Merhabalar canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere terazi burçlarının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bu kişi eşiniz de olabilir. Aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım. Arkadaşlar, gözyaşı mı döktünüz? Yakın bir e, süreçte sevdiğinizle aranızda ya eşinizle ya aklınızdaki kişiyle bir sıkıntı yaşanmış gibi. E, bu bir ailesel problem gibi görünüyor ama aile konularından dolayı sanki bir şeyler olmuş. E, bilmiyorum bunu biliyor musunuz, bilmiyor musunuz ama ben burada böyle gördüm. Devam edelim. Çok kısmetlisiniz. Aslında birbirinize karşı kadersel de bağlarınız var. E, ne kadar ne yaşanırsa yaşansın birbirinizden kopamıyorsunuz. Siz de öylesiniz. Ama bir gözyaşı var. Bakın arkadaşlar, burada da dümdüz aktı gitti. Burada da dümdüz aktı gitti arkadaşlar. Bilmiyorum görünüyor mu ama. Yani yakın bir süreçte bazılarınız sıkıntı almış. Sevdiğinden ya da eşinden. Bir soğukluk var. Ve bunun durgunluğu, bunun ağırlığı üzerinizde olabilir. Sizi düşünüyor, sizinle olmak istiyor ama şu an bir sinirli, bir gergin gibi ya da yeni bir sıkıntılar oluşmuş aranızda. Evet, çoktan beri görüşmeyenler, küs olanlar, burada bu kişinin size karşı bir büyük özlemi oluşmuş artık. Ona siz hatırlatılıyorsunuz. Nasıl oluyorsa yaşanmışlıklar göz önüne gelmiş bu insanın. Yani uzun süreden beri eğer görüşmüyorsanız canlarım benim, bu beş altı aylık bir süreç olabilir, daha da fazlası olabilir. Bu insana şu anda çok e, hatırlatılıyorsunuz. Yani evrensel bir şey var. E, rüyasında çok görüyor, sizi fazla düşünüyor, birilerine anlatıyor. O da anlayamıyor yani. Ya siz meditasyon ya olumlamaya bir şeyler yapmışsınız. Bakın bunu kesinlikle söylüyorum. Bu insan bunu hissediyor. Ne yapıyorsanız enerjinizi hissediyor. Sizi düşünmekten alıkoyamıyor kendini. Ve diyor ki ne oluyor bana? Yani ne oldu birdenbire? Aşka gelmiş gibi. Ve bunu da yakında sonuçlarını alacaksınız. Belki bir okuma yapıyorsunuz. Belki bir ona kendinizi hissettiriyorsunuz. Meditasyon, olumlama artık arkadaşlar neyse etkisini gösteriyormuş. Evet, duygu ve düşünceler çok güzel. Ee, ama burada kıskançlık konuları var. Ya siz kıskançsınız ya karşı taraf. Yani bundan dolayı da sorun yaşanmış olabilir.
Sizin kırgın olduğunuz ama yine de bir tarafınızın bu insanı beklediğini görüyorum. Yani ister yeni ayrılmış olun, ister uzun süreden beri görüşmemiş olun, böyle gözüküyor. Kırgınlık olduğu halde bu insandan e, kopamıyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf da aynı şekilde e, kadersel bağlar ve gizli bağlar gözüküyor. Yani bunu belki fark etmediniz hiç. Ama tekrar tekrar git gel yaptıysanız birbirinize bundan dolayı olmuş. Artık inatlaşma diyor bakın. Her ikinize de bunu söylüyor. Yani inatlaşmamak gerekiyormuş. Bir şeyleri kabul edin diyor artık. Yani kaçamadığınız durumlar var canlarım benim. Kaçamayacaksınız. Kadersel bağlarınız varmış ya da. Evet, geç tanıdım dediğiniz bir durum var. Yani bir insana e, aşk var burada. Aşk besleniliyor ya da birisi size bunu diyor. Yani geç buldum onu diyor. Şu an benim durumum farklı. Keşke önce tanısaydım dediği bir şey var. Ya yasak aşk yaşayanlarınız var, bunu söylüyor bu kişi. Keşke önce tanısaydım seni diye. Ya da siz öyle düşünüyorsunuz. Burada bir durum hissediliyor. Yani sevgi var ama arkadaşlar kopulmayan da bir e, önceki bağ diyor bakım. Yani evli olabilir bu insan. Bazılarınız yasak aşk yaşıyorsa ondan dolayı kopulmuyormuş. Yani bu bağ kopmuyormuş. Ne kadar sorun olsa da ama sizi de düşünüyormuş arkadaşlar. Göründüğü için söylemeliyim. Evet. E, yemek yiyeceksiniz sevdiğiniz insanla ya da eşinizle. Yani burada e, devam eden beraberliklerde böyle vakit geçirmek, güzel durumlar, bir yerlere gitmeler, gelmeler. E, yani bu bayram sürecince, süresince yani bir şeyler olmuş olabilir aranızda. Hani böyle vakit güzel geçmiş gibi ya da tatil, kısa süreliğine de olsa bir yerlere gitme gelme yaşanmış olabilir. Ee, siz birbirinizin değerini daha da anlayacaksınız arkadaşlar. Evlilikte ya da beraberliği devam edenler için böyle görünüyor. Güzel gelişmeler olacak. Karınca çıkmış. Karınca berekettir. Ee, birbirinize karşı sevgi anlamında, çünkü bu niyet sevgi ya, aşk ya arkadaşlar. Beraberlikler için olduğu için karınca çıkmış. Yani sizin birbirinizin nasibinde olduğunuzu, birbirinize kısmet açısından bağlı olduğunuzu görüyorum ve etrafınızda da seçeneklerde olduğunu görüyorum. Yani sizin başkaları tarafından da beğenildiğinizi ama aklınızın bu insanda olduğunu söylemek isterim. Karşınızdaki insan da böyle. Eğer sizi bir kırdıysa, bir güven sorunu yaşattıysa mutlu değil arkadaşlar. Hani biz ayrıldık. Evet, güven sorunu verdi bana. Başkasıyla bile diyorsanız bana, bu durumdan mutlu değil.
Evet, çünkü beni her kesimden dinleyenler var. Hepinize benim dediklerim uymayabilir ama size de göre bir mesaj var demek ki canlarım. Sizi bir başkası için bıraktıysa, kalbinizi büyük kırıp haksızlık yaptıysa bu göründüğü için söylüyorum, çok pişman ya da hiç mutlu değil. Yani ahınız yerde kalmamış. Ah ettiyseniz ya da haksızlığa uğradıysanız bunu böyle söylemek istiyorum göründüğü için. Ee, böyle bu beraberliği kıskanan birisi var arkadaşlar. Ee, bir bayan enerjisi gözüküyor. Saçını sıkça topluyor tepeden. Bu kişi kim ise ailesinden ya da işte etrafından, arkadaşından olabilir. Kıskançlık yapıyor ama bunu da anlayamıyor sevdiğiniz insan. Yani onun iyiliğini düşünüyor sanıyor sevdiğiniz insan. Bunu görecek. Yani birisinin onu doldurduğunu ama sizin aranızdaki sorunları fırsat bilip bu insana yüklendiğini görüyorum. Ya ailesinden ya arkadaşından birisi gibi. Saçını çok topluyor ama bu kişi. Evet, e, ama her şeyin farkına varacak sevdiğiniz insan. Artık bunu toparlayacak. Düzene koymak istediğinizi görüyorum hayatınızı. Sizin de hedefleriniz var. Ya da bu aklınızdaki kişi işkolikse arkadaşlar, bu yüzden eğer ilgi göstermediyse, size zaman ayıramadıysa bunu düzeltmeye çalışacak gibi, sizi kırdığının farkında bir şeyleri çözmeye çalışacak gibi görünüyor. Ee, artık hiçbir şey önceki gibi değil diyorsanız da başa dönme durumlarınız olabilir. Ama diyorsunuz ki çok tartışıyoruz ya da anlaşamıyoruz biz diyorsanız arkadaşlar şu sıralar e, bunun belli bir nedeni var. Hiç tahammülünüz kalmamış ve enerji değişimi var. Burada yani mevsim değişiminden dolayı bir enerjiniz düşük olabilir. Bir, birinin en azından bir tarafın öyle olduğunu görüyorum. Ve bu da beraberliğinize de yansıyor gibi bir isteksizlik var. Yani bu mevsim değişiminden doğru, doğru olabilir. Böyle bir böyle halsizlik çökmüş. Hangi tarafta var bu bilemem. Ama bazılarınız da bundan dolayı sorun yaşamış ya da ilgisizlikten dolayı e, aranızda sorunlar oluşmuş gibi. Nedeni bu ama. Evet. Yola gideceksiniz ya da bu yola gidilmiş gibi. Arkadaşlar sevdiğiniz insan değişiklik yapacak size davranışında, güzel ama iyi anlamda. Yani sevdiğiniz insan e, farklı bir şeyle size gelebilir. Farklı bir davranışıyla. Ondan beklemediğiniz bir durummuş ama mutlu olacaksınız. Samimi duygular diyor bakım ama bunu size hissettirirse karşınızdaki insan inanın. Ama hissettirmezse yol verin gitsin arkadaşlar. Devamlı aynı şeyi yaşatıyorsa size. Düşünün, engeli açtı bekliyor diyelim. Ya da size adım attı devamını getirmiyor diyelim. Önüne yol verin gitsin.
Neyi bekliyor yani? Bir adım atıyor, devamı yok. Demek ki e, yine yani gidecek. Bunu böyle anlayın ama bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsa ve o samimiyeti size hissettiriyorsa ilerleyin canlarım, olur mu? Bakın çok net gördüğüm için bu şekilde net konuşuyorum. Yani bu şekilde anlayacaksınız. Nasıl davranıyor karşınızdaki insan, bir bakın bu dediklerimin hangisini yapıyor, ona göre de kararınızı verin. İçinize kapanmışsınız. Ee, şimdi çok önemlidir duygu karışımı. Ee, sizi mutlu da eder, mutsuz da eder. O yüzden devamlı neden aynı şeyleri yaşatıyorsa içinize devamlı kapatsın sizi. Ona hep her fırsatta izin veriyorsanız, o da bu izni, bu şansı kullanamıyorsa neden hep kendinizi üzesiniz canlarım benim? Lütfen artık e, kendiniz önceliğiniz olsun. Sizi sevenler size ne hissettiriyorsa o şekilde davranın. Yani fedakar çok fazla yapmayın. Fedakarlık hep sizden olmasın. Çünkü sevildiğinizi görüyorum ama hep sizden kaynaklı burada bana gösterilen daha fazlası var. Bazen geri çekilin, sessiz kalın ki o sevgiyi size de karşı taraf göstersin ya da buna fırsat verin canlarım benim. Hep siz bir şeyler isterseniz hep buna alışılır. Yani hep siz bir şey yaparsanız, pardon. Sanki bazılarınız diyor yani bunu hep benden oldu, hep ben yaptım, karşılık göremiyorum diyorsanız bazen geri çekilin, olur mu canlarım? Beraberliğin içerisindeyken de aynı ilgiyi göremiyorum diyorsanız aynı şeyi yapın lütfen. Biraz geri çekilin. Bu insan bu soğukluğu fark edip size e, istediğiniz gibi davranacaktır. Sevenler zaten bunu yapacaktır. Evet. Güzel. E, neticede sevgi var burada. Arkadaşlarınızla tanışma ortamlarınız olacak ve ailesel de tanışmalar olacakmış. Bazılarınızın beraberliği de güzel ilerleyecek arkadaşlar. Yeni tanışanlarda da güzel durumlar, güzel paylaşımlar olacakmış. E, hadi hayırlısı diyelim. Evet, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.